ne kadar güzel bir oyuncak bu. Annem aldı. Gerçekten çok güzelmiş. Yağmur bak gördün mü? Gördük. Özge sana öyle emreniyorum ki. Hem çok güzel hem de çok zekisin. Her şeyin var. Ne kadar şanslısın. Şanslarıma zanır kızım. Saksını birazcık çalıştırırsan sen de her şeye sahip olursun. Doğru söylüyorsun canım arkadaşım. Bu haksızlık. Aynı evde yaşıyoruz. Onun bir dediği iki olmuyor. Ama bizim halimize bak. Babamız Simge ile evlenmesi, felaketimiz oldu. Şuna bak. Bunu nasıl davalarda? Gıcık. Evet. Kim onun kandından su sesine meyve suyu alırsa tam iki geceli bahşiş hak edecek. Ben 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 ben, ben, ben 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 alayım. Ben alayım. Ben, olayım, ben, olayım, ben ne olayım, olur, Ben alayım. Ben alayım. Ben alayım. Ben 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 alayım. Ben alayım. Ben alayım. Ben Ben alayım. Ben alayım. Ben alayım. Ben, olayım, ben, olayım, ben, olayım, ne ben olayım, Lütfen yani al şu parayı. Çabuk ol açlıktan ölmek üzereyim. Bakın çocuklar. Son üç aydır okul taksitleriniz ödenmiyor. Bu gidişle kaydınızı silmek zorunda kalacağım. Çok üzücü ama benim de hesap vermek zorunda olduğum kişiler var. Babanızı hatırlatın olur mu çocuğum? Babamız biraz meşguldü de söyleyemedik. Anlıyorum. Anlıyorum ama böyle olmaz çocuğum. Unutmayın. Tamam mı? Peki öğretmenim. <gülüyor> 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 ne oldu? Yine müdürden azar mı işittiniz? Hayır. <laughs> Okul taksitlerimizi çaldır ödenmiyormuşum. <laughs> Tabii nasıl ödensin? Hani bale kursu, tenis kursu, yurt dışındaki ladylik okulu için biriktirilen paralar. Ne o? Kıskandın mı cicim? Hayır cicim. Annenle de, sen de tam bir bencilsiniz. Bütün parayı kendinize harcıyorsunuz. Sizin yüzünüzden okuldan atılacağız. Üzülmeyin canım. Annem her şeyi ayarladı. Zaten önümüzdeki hayatını okula gideceksiniz. Gitmeyeceğiz işte gıcık. Uyuma şunu Emre. <laughs> Babam Simge evlenerek hayatının hatasını yaptı. Hem de nasıl kâmış gibi bir şey bu. <laughs> Maşallah üç sosisli iki hamburger yedin öğlene kadar. Ay bugün dolmak bilmedim gerçekten. Çikolata ister misin? Evet. Haydi olsan karşıma olmanda utanıyorum. Okula hiç yırtık ayakkabıyla gelinirmiş. Şaşkoloz. olur mu? Bundan sonra senin adın Şaşkalız olsun. Bu isim sana çok yakıştı. Şaşkalız. <laughs> ya bu sakın yapma. Al benim ekmeğimi de ye. Yok, ben doydum zaten.